Hepinize merhaba arkadaşlar. CoolBearYTB kanalına yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta hardcore'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son bölümde bir kale yapmıştık. Bu bölümde ise hani evi biraz daha geliştirmeye çalışacağım. Video dışında da şöyle bir çiftlik yapmıştım. Yani böyle bir alan yapmıştım. Buraya hayvanlar koydum. Burası bizim yemek kaynağımız. Aynı zamanda galiba 3 çocuklu bir aile babası oldum. Hemen gösteriyorum. Ama arkadaşlar göstermeden önce sizlerden tek ricam aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmanız. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 3000 abone olmamıza sadece 600 abone civarı bir abone kaldı. Sen de bu hayalime destek çıkmak istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 3 çocuklu bir aile babasıyım derken aslında 4 çocuklu. Bakın burada 3 tane kedim var. Şöyle hatta bir tanesi daha bebek. Burada da bir tane koyun besliyorum. Diyeceksiniz ki neden koyun besliyorsun? Ben bunu en başta dışarıda beslemiştim lanetli koyun diye ama sonra canım üzüldüm. Dedim ki şunu bir evde besleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde şu evi birazcık daha geliştirmeye çalışacağız. Hani biraz daha fazla hayvan bulmaya çalışacağız. Yani artık oluşan çiftliğe bak. <laughs> Çiftliğin son hali. Düşünsene buradaki bütün hayvanları öldürüyormuşum falan. Şimdi hızlı bir şekilde bu koyunları birbirleriyle çiftleştireceğim. Ki yeni çocukları olsun. Bunların bir de çocukları oluyormuş, düşünün. Öp birbirini, öp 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 öp. Siz birbirinize layık çiftlersiniz. Evet arkadaşlar, işin sonunda bayağı bir yavru edindik. Hatta birazcık da yine koyun sayısını çoğalttık. Bunlar aslında sırf hani daha fazla yemek kaynağı olabilsin diye. Yani korkarım ki yakında buradaki bütün inekler ölecek. Neyse arkadaşlar, biz boş verelim. Hızlı bir şekilde şu odunları kırmaya odaklanalım. Çünkü bu bölümde bayağı bir, bayağı bir şey yapacağız. Siz de bari bunun şerefine aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı ve abone gelirse bu serinin devamı yapılacak. Aynı zamanda da ileride bir dizi yapmayı düşünüyorum. Yani o dizinin de gelebilmesi için öncelikle bu hardcore bölüm serisinin bitmesi lazım. Yani sizin bu videoya atacağınız her like o serinin başlayabilmesine de bir destek olacak. O yüzden size tavsiyem like atıp abone olmanız. Aynı zamanda beni bir de 3000 abone yapabilirsiniz. Sizlere gerçekten çok teşekkür edeceğim. Yani çok mutlu olacağım, onu söyleyeyim. Şurada bir at var. Ben en iyisi şu atı bir alayım. Gel buraya at. Buraya atı alıyorum çünkü bu at işimize yarayabilir bak. Bununla sefere çıkacağız. Fatih Sultan Mehmet.
Aynen, Fatih Sultan Mehmet gibi ortalıklarda gezeceğiz. Senin adın da Karabaş. Evet, bundan bak, bana bak. Bana bak. Bundan böyle senin adın Karabaş. Ne yapıyorsun? Beni mi yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun ya? Neyse bari şunu şimdi şuraya bağlayalım. Senin de işin bitince seni alacağım. Hatta yakında sana ev yapacağım. Hatırlat bana. Arkadaşlar aklıma çok mütevazi bir fikir geldi ama benimle ne olur geçmeyin. Bir yeraltı sığınağı yapmayı planlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bloktan şöyle kazacağım. Bak. Biraz ilerleyerek bir alan açacağım. Ve sonrasında da buraları aydınlatarak, hesaplayarak doğru bir şekilde buraya bir yeraltı sığınağı yapacağım. Nasıl fikir? Evet arkadaşlar, hani oluşturduğumuz üs böyle olacak. Biraz küçük olabilir ama böyle olacak. Tepedeki topraklarını da kıracağım ve şuradaki toprakları da düzelteceğim. Bu arada ışık ara sıra sönebilir. Orada devam edeceğim ben. Sonra buralara merdiven, crafting table gibi şeyler ekleyeceğim ve bu sayede bu yeraltı base'ini bitirmiş olacağız. Ama tabii ki de video burada kalmayacak. Onun için biraz daha farklı şeyler de yapacağız. Evet arkadaşlar. Yaptım şuraya kadar, aşağı kadar hatta. Odayı biraz oluşturdum. Şimdi sadece merdiven alacağım ve oraları biraz dekorte edip base'i bitireceğim. Şimdi arkadaşlar hani bana diyeceksiniz hani evim büyüktü, hani kalem büyüktü. Ama hani neden böyle büyük bir, hani neden böyle kocaman bir base yapmadın diye. Çünkü yani bence gerek yok diye düşünüyorum. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Böyle bir şey yapmış olsaydık muhtemelen yer kalmayacaktı. Aynı zamanda benim bu üssü zaten inşa etme sebebim ileride kendimizi güvende tutabilmek için. Yani zaten burası aslında bunun için tasarlandı. Kendimizi güvende tutabilelim diye. Eğer ki atıyorum ki bir gün mesela buradaki kale yok olursa diye en azından başımı sığdıracak başka bir evim olsun. Lan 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 lan! Hayır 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 hayır. Arkadaşlar daha demin bir sorun oluştu. Karakterim hareket edemedi, o yüzden az daha ölüyordum. Hızlıca gir abi şuraya, gir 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 gir. Gir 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 gir. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır, sen kal şurada. Lan. Abi dışarıda mob var. Allah sizi ne yapmasın ya. Dur dur, tekrar uyumaya deneyelim. Yakında canavarlar var diyor. Peki mesela yatağın yerini değiştirsem, mesela yatağın yerini atıyorum şurası yapsam. Heh tamam.
İyi hadi bakalım. Gel kanka, sen bir gel şimdilik benim yanıma. Heh, tamam. Bunu buraya tekrar koyalım. Şu base'i için yatak yapacağım. Arkadaşlar benim hızlı bir şekilde köyden yatak çalmam lazım. Çünkü bir yatak için onca macera yaşamak istemiyorum. Zaten az önce ölüyordum hatta. Videonun kapağına uygun bir şey yapabilmek için ekran görüntüsü alıyordum. Az daha ölüyordum bu arada çünkü karakter hareket etmedi. Eğer orada karakter hareket etmemeye devam etseydi büyük ihtimalle siz benim bu 3. bölüm hardcore hayatımın en sonuncu bölümü olurdu. Zaten şu hardcore oyunu boyunca zaten o kadar fazla şeyle savaşmadım mı? Hani geldim geçtim sırf hani base'i geliştirebilmek için, kaleye daha fazla derinlik katabilmek için, yeni şeyler ekleyebilmek için en gittim onca süre boyunca macera yaşadım. Hani sırf düşünün. Sırf kalem için, sırf hayatta kalabilmek için. Tamam, hızlı bir şekilde base'e geri dönelim, yani kaleye geri dönelim. Aslında video boyunca fark ettiyseniz sadece yeraltı base'i yapabildim. Yani video boyunca şu lanet yeraltı base'i için uğraştım. Ben <laughs> base kısa sürer zannediyordum ama meğerse daha fazla uzun sürdü. Aynı zamanda bakın şurada da benim hayvanlarım var ama daha bunları öldürmeyeceğim. Hani bunlar biraz daha gelişsin, bunları öyle öldüreceğim. Biraz daha hani büyüsünler falan. Öyle öldüreceğim. Yoksa olmayacak. Şu atı evcilleştirmem de lazım daha. Bize daha çok fazla şey lazım yani. Hızlı bir şekilde şuradan aşağıya inelim. Hemen şuraya yatağımızı mesela. Dur, nereye koyak mesela? Evet, şuraya koyalım. Tamam, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeraltı üssüm de bitti. Artık evimin dışında buralara da girebileceğim. Hatta şuralara yakın zamanda bir duvar açacağım ve buralardan da başka yeraltı geçitleri yapacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Um fim de semana. De semana. De semana. Noite de teba coça com Nina minha.